Avrupa Birliği iklim hedeflerini gerçeğe dönüştürme yolunda projelere büyük yatırım hazırlığında. Avrupa Komisyonu yeşil enerji teknolojilerine odaklanan altmış bir yenilikçi projeye toplam iki virgül dokuz milyar avro yatırım yapacağını açıkladı. Projeler önümüzdeki on yılda iki yüz yirmi bir milyon ton sera gazı salımını azaltma potansiyeline sahip ve bu projeler enerji, çelik, sanayi ve yenilenebilir teknoloji üretimi gibi birçok sektörde uygulanacak. Seçilen proje sahipleriyle finansman anlaşmaları önümüzdeki yıl içinde kesinleşecek. Avrupa Birliği bu yatırımla iki bin elliye kadar iklim alanında önemli bir eşiği atlamış oluyor. Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü'nün iki bin yirmi beş göç raporuna göre Almanya'da göçmenlerin istihdam oranı diğer O E C D ülkelerine göre belirgin biçimde düşük. iki bin yirmi dört yılı verilerine göre Almanya'da göçmenlerin yalnızca yüzde altmış dokuz virgül altısı istihdam edildi. Yerli çalışanlara göre fark on puanı aşıyor. Bu fark sadece Türkiye ve Hollanda'da daha büyük. Rapor özellikle yüksek eğitimlilerde iş bulma oranının daha düşük olduğunu vurguluyor. Neden olarak da yurt dışında alınan diplomaların ve mesleki niteliklerin Almanya'da zor tanınması gösteriliyor. Ayrıca göçmenler aynı işi yapan yerlilere göre Almanya'da ortalama yüzde kırk üç daha az kazanıyor. O E C D buna göçmenlerin düşük ücretli sektörlerde yoğunlaşmasını gerekçe gösteriyor. Rapor, O E C D ülkelerine yapılan kalıcı göçün yüzde dört azalarak altı virgül iki milyona indiğini, Almanya'nın beş yüz seksen altı bin kişiyle A B D'nin ardından ikinci sırada olduğunu belirtiyor. Almanya ekonomisinin bel kemiği sayılan orta ölçekli işletmeler istihdamda tarihi bir seviyeye ulaştı. Küçük ve orta ölçekli şirketlerde çalışan sayısı otuz üç milyonu aştı. Son bir yılda iki yüz yedi bin kişi işe alındı. Ancak artış hızı önceki yıla göre yarı yarıya düştü. Maliyet artışları, enerji ve hammadde fiyatları karlılığı düşürürken bürokratik engeller yatırımları sınırlıyor. Şirketlerin yalnızca yüzde otuz dokuzu yatırım yapmış durumda. Bu oran son yılların en düşük seviyesinde. Sadece bürokratik işlemler için çalışanların ayda ortalama otuz iki saatini harcadığı belirtiliyor.
Almanya Başbakanı Friedrich Merz, son zamanlardaki Suriye'ye dönüş tartışmalarına net bir çıkış yaptı. Merz, iç savaşın sona erdiğini belirterek artık Suriye vatandaşları için Almanya'da sığınma gerekçesinin kalmadığını söyledi. Almanya Başbakanı, birçok Suriyelinin gönüllü olarak ülkelerine döneceğine inandığını ifade etti. Suç işleyenlerin ise sınır dışı edileceğini vurguladı. Almanya'nın Suriye'nin yeniden inşasına destek vereceğini söyleyen Başbakan, dönenlerin ülkenin yeniden yapılanmasına katkı sağlayacağını ifade etti. Öte yandan Dışişleri Bakanı Johannes Wadephul, Suriye'deki yıkım nedeniyle yakın zamanda kitlesel dönüşlerin zor olacağını ifade etti. Merz, ayrıca asıl sorunlardan biri olan gerçek ile mağdur karışıklığına da dikkat çekti. Asıl amacı iltica ve çalışma izinlerini birbirinden ayırmak. Yeni yılda Work and Stay ajansıyla istihdamda kalıcı entegrasyon hedefleniyor. Almanya'nın Türk kökenli yeni devlet bakanı Serap Güler, Sudan ziyareti sonrası dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Güler, ülkede yaşanan insani krizin dünyanın en ağır felaketlerinden biri haline geldiğini söyleyerek uluslararası topluma destek çağrısı yaptı. Sudan'da yirmi beş milyon insan açlıkla, otuz milyon kişi insani yardıma ulaşamamakla mücadele ediyor. on beş milyon kişi de evlerini terk etmek zorunda kaldı. Bakan Güler, eğer yardım kaynakları azalırsa Avrupa iki bin on beştekine benzer yeni bir göç dalgasıyla karşı karşıya kalabilir dedi. Güler'e göre Sudan'daki çatışmalar sadece Afrika'yı değil Avrupa'nın güvenliğini de tehdit ediyor. Fransa'da kırsal bölgelerdeki doktor açığına teknolojik bir çözüm getirildi. Geliştirilen konteyner muayene kabinlerinde hastalar video bağlantısıyla doktora bağlanıyor, doktorun yönlendirmesiyle cihazları kullanarak kendi muayenesini yapıyor. Amaç teşhis süresini kısaltmak ve sağlık hizmetine erişimi kolaylaştırmak. Uygulamayı deneyenler sistemin hızlı ve pratik olduğunu söylüyor. Fransa iki bin yirmi yediye kadar her vatandaşın yarım saat içinde bir sağlık hizmetine ulaşabilmesini hedefliyor. Şimdilik muayene kabinleri doktorun yerini tutmasa da özellikle kırsaldaki milyonlarca kişiye nefes aldırmış durumda.
Almanya enerji dönüşümünde tarihi bir adım atmaya hazırlanıyor. Mannheim kentinde Ren Nehri'nin suyunu kullanacak dünyanın en büyük ısı pompası inşa edilecek. İki modülden oluşacak sistemin her biri seksen iki virgül beş megawatt güç üretecek. Isı pompası Ren-Neckar bölgesinde kırk bin hanenin ısınma ihtiyacını karşılayacak. Proje Avrupa Birliği'nin iki yüz milyon avroluk hibe programı kapsamında yürütülüyor. Ren suyunun ısı kaynağı olarak kullanılacağı ve doğal soğutucu akışkan isobutan yardımıyla yüz otuz dereceye kadar bölgesel ısıtma sağlanacağı belirtiliyor. Bu dev sistemle Almanya, iklim dostu enerji üretimi ve yeşil dönüşüm alanında bir ilki hayata geçirmiş olacak.